Yıl bilinmez, çağın adı unutulmuş. Anadolu'nun tozlu yollarında rüzgar dilden dile bir sırrı taşırdı. O zamanlar insanlar gölgeyle değil, gönülle yürürdü ve o gönüllerin açtığı bir yol vardı. Alevi Bektaşi yolu. Bazı topraklar vardır, insan ayağıyla değil, gönlüyle basar. Alevi Bektaşi yolu da işte böyle bir topraktır. Burada yürüyen ayak değil, yürüyen yürektir. Çünkü bu yol taşla çizilmez. Bu yol nefesle, sözle, aşkla açılır. İnsan bu yola adım attığında aslında dışarı değil içeri yürür. İçinin karanlığına, aydınlığına, ateşine, suyuna, kendi hakikatine doğru. Alevi Bektaşi erenleri bu yüzden der ki, kendini bilmeyen yol bulamaz. Yol dışarıda değildir, yol senin içindedir. Kendi içindeki kapıları açmadan hak kapısından geçilmez. Bu yüzden bu yola giren önce kendine girer. Kendine girerken de ateşle karşılaşır. Ateş nedir? Odun değildir. Ateş insanın içindeki karanlığı aydınlatan ışıktır. Ocakların sönmemesinin sebebi budur. Yanan ağaç değil, yanan aşktır. Aşk yandıkça karanlık aydınlanır, yol genişler, insan genişler. Aşkı taşıyanın yüzünde nurlar belirir, taşımayanın yüzünde keder. Erenler bu yüzden ateşe bakınca korkmaz. Ateş yakmak için değil, insanı insan etmek içindir. Ateşin yakmadığı insan pişmemiş insandır. Pişen bilgi olur derler, pişmeyen duman olur. Duman dağılır gider. Turna nedir peki? Bir kuş değil sadece. Göğü yaran bir işaret, göğün dili, ruhun yol arkadaşıdır. Turna yalnız uçmaz. Turna çağrıyı duyanın yoldaşıdır. Bir derviş turnayı görünce başını kaldırır çünkü bilir ki turna hak yolunun postacısıdır. Turna görünce gönlü titrer insanın. Çünkü turna bazen bir duanın kabulünü taşır, bazen bir ermişin selamını. Turna bazen göğe yükselen bir nefes, bazen yere inen bir sırdır. Bu yüzden turnayı gören derviş şöyle der: Ey turna, hangi ilden esersin, hangi gönülden gelirsin, kimin selamını getirirsin? Bu soruların cevabı çoğu zaman sessizdir. Turna konuşmaz ama gönüllere konuşur. Bazı sırlar vardır, adı yoktur. Adı olmayan şey saklanmaz, yaşanır. Alevi Bektaşi yolunda sır kişinin kendisine emanet edilir. O sır açılınca insan değişir, insan değişince dünya değişir. Ama sır kimseye verilmez. Sır insanın içinde filizlenir. Eğer bir insan sırrı taşıyamazsa sırrın ağırlığı onu ezer. Bu yüzden erenler önce insanı hazırlamadan sırrı vermez. Sır bir kapıdır. Açılınca içindeki bütün gölgeler ortaya çıkar. Ama o gölgelerle yüzleşen kişi ışığa kavuşur. Sır kapısını açmak kolay değildir. Kendini bırakmayı ister, nefsini yenmeyi ister, gönlünü temizlemeyi ister. Gönlü kirli olan sırrı taşıyamaz. Gönlü temiz olan ise sırda kaybolur ve o kayboluşun içinde kendini bulur. Dört kapı nedir? Dört kapı dört yol değildir. Bir yolun dört adımıdır. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat.
Bunlar bir kişinin dört kez doğmasıdır. İlk doğum bedendedir. İnsan dünyaya gelir ama kendini bilmez. İkinci doğum gönüldedir. İnsan yola girer ama henüz manayı çözmez. Üçüncü doğum irfandadır. İnsan kendini görür, aynaya bakar, yüzleşir, pişer. Son doğum hakikatinedir. İnsan tüm kabuklarını bırakır, içindeki ışığı görür. İşte hakikate ulaşan insan kendisini de başkasını da ayırmadan görür. O yüzden hakikate erişen kişi ben yokum, yalnızca hak vardır der. Dört kapıyı geçemeyen hakikatin eşiğine gelemez. Kırk makam nedir? Bir merdiven değildir. İnsanın kendini kırk kez yenmesidir. İnsan nefsini bir kez yenince yeter sanır ama yol der ki nefs kırk kılıktadır. Her bir makam bir nefs perdedir. Perde açıldıkça insan kendi sesini duyar, kendi hakikatini işitir. Bir insan kırk makamdan geçmeden tamamlanmaz çünkü insanın içinde kırk hal gizlidir. Bu kırk halin her biri ayrı bir imtihan, ayrı bir nefes, ayrı bir aynadır. İnsanın aynasına her bakışı bir makamdır. Bazen aynada sevgi görünür, bazen öfke, bazen sabır, bazen hırs. İnsan bu hallerin içinden geçe geçe olgunlaşır. Olgunlaşmak kolay değildir. Ateş ister, zaman ister, gönül ister. Meydan nedir? Meydan bir taş zemin değildir. İnsanın kendiyle yüzleştiği son duraktır. Meydana çıkanın saklayacak hiçbir şeyi kalmaz. O yüzden meydan kutsaldır. Burada kılıç çekilmez, nefs diz çöker. Derviş meydana çıktığında insanları değil, önce kendini görür. Kendini yenmeyen meydanı geçemez. Meydanın ortasında görünmeyen bir ayna vardır. O ayna camdan değil, vicdandan yapılmıştır. O aynaya bakan insan ya kendini bulur ya da kendinden kaçar. Kaçan tekrar döner. Dönen tekrar görür. Görmek zor iştir. Gözle değil, gönülle olur. Ayna nedir? Bu yolda ayna hakikati gösterir. Ayna insanın içindeki karanlığı da aydınlığı da saklamaz. O aynaya bakınca insan ya ben buyum der ya da yüzünü çevirir. O yüzden erenler der ki aynaya bakmadan meydana çıkma. Çünkü aynadan kaçan insan hakka yaklaşamaz. Ayna yalanı sevmez. Ayna insanın gerçek yüzüdür. O yüzden ayna kutsaldır. Pir Sultan kimdir? Bir ozan değildir sadece. Bir yangının türküsü, bir direnişin nefesi, bir yürek feryadıdır. Onu asanlar çok olmuştur ama sözünü susturan olmamıştır. Çünkü söz ateş gibidir. Ateşi kimse boğamaz. Pir Sultan'ın sözü hala dillerde dolaşır. Çünkü hak yolunda söylenen söz zamana yenilmez. Zaman sözün önünden geçemez. Bu yüzden erenler Pir Sultan'ın nefeslerinde kendini bulur. Hacı Bektaş Veli kimdir? Bazı insanlar insana benzer. Bazıları ise insana ışık olur. Hacı Bektaş ışığın adıdır. İnsanları bir eden, gönülleri birleştiren, nefesleri yumuşatan bir felsefenin yürüyüşüdür.
O eline, beline, diline sahip ol derken bir insanın üç kapısını mühürler. Kötülük girmesin diye. Eline sahip olan zarar vermez. Beline sahip olan kötülüğe bulaşmaz. Diline sahip olan kalp kırmaz. Bu üç kapıyı tutan kendini de tutar. Kendini tutan yolunu tutar. Yol nedir? Yol taş değildir. Harita değildir. Ayakların yürüdüğü yer değildir. Yol insanın içindeki yolculuktur. İnsanın içi bir cihandır. O cihanı gezmeden hiçbir yere varılmaz. Yolu yürüyen insan kendini yürür. Kendini yürüyen insan ise hakikate yaklaşır. Bu yolun sonunda varılacak bir mekan yoktur. Varılacak olan sensindir. Kendini bulunca yol biter. Yol bitince yeni bir yol başlar. Aşk nedir? Aşk yalnız sevmek değildir. Aşk insanın kendini unutmasıdır. Nefsini yakmadan haka varılmaz. Aşk bu yüzden ateştir. Aşk yanmaktır, yanarken temizlenmektir. Aşk bir kapıdır. Kapıyı açınca içeri giren kim olduğunu unutur ama ne olduğunu hatırlar. Cem nedir? Bir toplantı değil. Birleşmiş yüreklerin yankısıdır. on iki hizmet on iki insanın işi değildir. on iki halin bir insanda toplanmasıdır. İnsan kendi içindeki on iki kapıyı açınca cem olur. Cem, insanın içindeki birliktir. Dışarıda değil, içeride başlar. Dede kimdir? Yaşlı bir adam değildir. Yılların değil, yolun ağırlığını taşıyan kişidir. Dede, insanın gönlüne ayna tutar. Kişinin kendi hakikatini görmesini sağlar. Dede öğretmez, hatırlatır. Dede yol göstermez, içindeki yolculuğu uyandırır. Sır nedir? Saklanan şey değildir. Henüz anlayamadığın şeydir. Sır insana emanet edilir. İnsan sırrı taşıyınca değişir. Değişince hakikat açılır. Sır insanı olgunlaştırır. Sır insanın içindeki en büyük aynadır. Hak nedir? Gökte aradığın değil, kalbinde uyandırdığındır. Hak uzak değildir. İnsanın kendine uzaklığıdır asıl mesafe. İnsan kendine yaklaşınca hak da ona yaklaşır. Bu yolun erenleri der ki, insan toprağa bakınca taş görüyorsa gönlü kapalıdır. Toprağa bakınca sır görüyorsa yolu açılmıştır. Çünkü hak taşta değil, taşı gören gözde gizlidir. Aşk ateşte değil, ateşi anlayan gönülde gizlidir. Yol dışarıda değil, yürüyenin içinde gizlidir. Turna gökte değil, turnaya bakanın gönlünde gizlidir. Sır sözde değil, sözü duyan kulakta gizlidir. Bu yolun en büyük gerçeği ise şudur. Gelin canlar bir olalım. Bu söz bir çağrı değil, bir kapıdır. O kapıdan geçen kendini insanda bulur, insanı kendinde bulur. Çünkü insan insanda görülür. Yol uzun değildir aslında. İnsan uzundur. Aşılması gereken dağ taş değil, insanın kendisidir. Bir derviş şöyle der. İnsan gönlüne girmeden hak da gönlüne girmez.
Bu yüzden yolun en büyük adımı kapı çalmak değil, kendi iç kapını açmaktır. Çünkü aşk kapı çalmaz, kapı açılınca girer ve tüm bu yolun sonunda insan şunu anlar. Sır dışarıda değil, içindedir. Hak gökte değil, gönüldedir. Aşk başka yerde değil, sende yanmaktadır. Yol seninledir, sen yolundasındır. Turna seni gözetir, ocak seni çağırır, ayna seni bekler, meydan seni sınar. Ve insan kendi içinde yanıp kendi içinde doğunca hakikat şöyle der. Birlik sende saklıydı, fark edemedin.